Selamun aleyküm. Şu an dışarısı var ya mükemmel. Yani enfes. Sakarya'ya yaklaşık çok uzun zamandır dört beş yıldır kar yağmıyordu ve şu an böyle kar yağması ben bir Sakaryalı olarak, Sakaryalı olarak beni çok mutlu etti. Yani şuraya bakar mısın? Bembeyaz. Şimdi ben de bembeyaz olacağım. Aksakallı dede gibi olacağım şu an. Sadece sakallarım eksik. Bendekiler kısa. Şimdi eve gideceğim. Bu e, kamerayı kaska takarken kullandığım bir aparat var. O evde. Onu alacağım. Ondan sonra şeye takacağım. Kaska takacağım. Motorla drift yapacağım biraz. Şey var bir de. Eee... Ya abi şuranın güzelliğine bakar mısın ya? Şuraya bakar mısın ya? Enfes değil mi? Şimdi e, yollar çok kayıyor. Aşırı derece kayıyor. Ve şeyi fark ettim. Fiat Egea'ların hepsi yani koşulsuz şartsız kayıyor. O da neden biliyor musun? Hani genelde şirket aracı olarak kullanıyorlar ya Egea'ları. Lastiklerini büyük ihtimalle değiştirmediler. Egea'lar böyle sürekli kayıyor. Adam böyle yer geçidinden insanlar geçiyor. Adam freni asılıyor ama durmuyor. Şimdi ben benim lastikler şey e, Anlas S C beş yüz Winter e, City Grip iki. Ya o yüzden benim lastikler sağlam. Lastikten yana benim bir problemim yok. Motor da bembeyaz oldu neredeyse. Honda. Ya bu Honda'yı seviyorum ya. Honda kadar mükemmel bir makine yok ya. Neyse. Dur bakayım şuraya koyayım kamerayı. Ha. Hocam mis mis. Enfes. Yani şu, şu etrafın güzelliğine bakar mısın ya? Ben tam var ya kışlık bir adamım. Çok ciddi söylüyorum. Benim Norveç'te falan yaşamam gerekiyor. Benim Viking falan olmam gerekiyordu. Harbi. Modern dünya beni çok kötü etkiledi. Gerçekten. Ben tam böyle kış, kış adamıyım. Soğuk hava adamıyım. Yani soğuk bölgeleri çok seviyorum. Mesela İngiltere'de, Londra'da hep böyle yağmurlu soğuk ya. Tam oralar bana göre. Norveç falan. Antarktika falan. Hep böyle kar, soğuk, kış. Sıcak yerleri sevmiyorum. Terlemek hoşuma gitmiyor. Ama donmayı seviyorum. Şu an ellerim üşüyor. Yani vücudum üşümüyor. Bu zaten avcı malzemeleri üretiyor Slocknak. Bayağı sağlam. Ayağımda da çizme var. Şöyle. Motorla giderken kafamızda kask var zaten. Ellerimde elcin işi, ellerim biraz üşüyor o kadar. Onun dışında başka bir sorun yok. Neyse eve geçeyim, aparat takayım, biraz drift yapalım. Drift. Hadi ben kayar. Geç abi, geç geç geç. E, oha oha yüzüme kadar çamur attı be.
Ya dur bir ben biraz drift yapacağım ya. Dur. Şuraya çıkıyorum. Çok iyi be. Çok iyi. Woo! Baksana. Abi mükemmel. Uzun zamandan sonra bir anda kar gördüğüm için çok iyi patinaj çekiyor lan. Oha. Woo! Lan lan gidiyor. Oğlum çok iyi. Baksana. Dur bak şurada patinaj çekeceğim. Şu dip gaz yapa yapa gideyim bakayım. Çok iyi lan. Woo! Kar küreme aracı gibiyim. Biraz driftin hiç kimseye zararı olmaz. Dur. Tekrar baştan alıyorum. Lan lan. Gaz tepkimesini ayarlamam lazım. Oğlum çok iyi ya. Wow! Çok iyi. Mükemmel. Telefonum mu çaldı? Yok. Süper. Dur biraz daha drift yapacağım. Kesin var ya beni gören bu deli ne yapıyor der. Oğlum şuraya baksana nasıl drift yapmışım. Ya arabam olacaktı var ya şimdi. Tokyo. Şurada bir hemen o, o çizeyim. Bekle o çizeceğim şimdi. Hadi oğlum. Lan anasını şimdi motor kayıyor. Dur. Tokyo Drift bekle. Uf motor düşecek gibi oluyor. Uf, oğlum elim te telefon elime sıkıştı, çok kötü oldu. Çok iyi lan. Neyse.
Şu an spor salonundan çıktım. Bayağı yorgunum. Her antrenman sonrası böyle kendimi garip hissediyorum ya. Sebebini yorgunluktan dolayı büyük ihtimalle. Ama bu sıralar şöyle söyleyeyim. Hayatım boyunca ilk defa ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Sanki böyle boşluktaymışım gibi. Kendimi garip hissediyorum. Yani önceden her şey için planım vardı. Her şey için bir düzenim vardı. Her şey için bir karşılamam vardı. Yani en kötüsü olsa bile her zaman aklımda bir şey vardı. Ama şu an yok. Son zamanlarda ne yapacağımı bilmiyorum. Hayatımda halletmem gereken şeyler var, yapmam gereken şeyler var. Yani o kadar kendim kaptırmışım ki böyle hiç durup düşünmüyorum yani, kafa patlatmıyorum. Ben bunları yapıyorum ama neden? Ya yoran şey çaba değil de, yani çabalamak yormuyor. Harcadığım zamanın, emeklerin, çabaların boşa çıkma ihtimali. Bu yoruyor insanı. Hayal kırıklığı. Bunun yanı sıra yani nereye gidiyorum? Nereye kürek çekiyorum? Yolum nereye? Yani bir hedefim olmadıktan sonra denizde şey gibi düşün. Denizde dalga, dalganın sürüklediği bir tekne gibi, bir gemi gibi. Ama hedeflerim var. Hayallerim var, isteklerim var. Bunların yani bugün düşündüm. Gerçekten şu son birkaç saat önce kafa patlattım özellikle antrenman yaparken. İstediğim şeylerin büyük bir çoğunluğu para. Ama bakıldığı zaman da para da çok fazla anlam ifade eden bir şey değil. Yalnızca parayla bir, zamanımızı kontrol edebiliriz. İki, daha konforlu bir hayat sağlarız kendimize. Üç, istediklerimizi, isteklerimizi alırız, karşılarız. Bunun dışında paranın çok bir anlamı yok. Daha anlamlı bir şey olması gerekiyor ya. Hayatımı anlamlandırmak istiyorum. Geri dönüp baktığım zaman iyi ki de yaşamışım demek istiyorum. Yani iyisiyle kötüsüyle boşuna geçirmiş olmak istemiyorum.
Koca bir hayat, koca bir ömür. Ama dediğim gibi kendimi garip hissediyorum. Boşlukta süzülüyormuşum gibi. Yani ilk defa ne yapacağımı bilmiyorum. Havalar da zaten kötü. Önümüzdeki iki gün boyunca bunu gerçekten enine boyuna iyice düşüneceğim. Hayatımı anlamlandırmak istiyorum. Geriye dönüp baktığım zaman pişman olmak istemiyorum. Bilmiyorum. Yani gerçekten isteklerimin büyük bir çoğunluğu parayla olabilecek şeyler. Ve bu bu ana kadar hiç üzücü değildi. Gayet hırslı bir şekilde ilerliyordum. Ama şu an üzücü gelmeye başladı. Bir noktada bir kağıt parçası için yapıyorum birçok şeyi. O kağıt parçasının getirileri için. Yani hevesine, hırslarına yenik düşen biri miyim? Bazı noktalarda evet. Burası çok güzel gözüküyor lan. Kar güzel. Karı seviyorum. Kış soğuk. Gerçekten mükemmel. Aklımda bir şey var. Dediğim gibi bir fikir var. Ama bilmiyorum ya. Yani gerçekten kafa patlatmam gerekiyor. İyice düşünmem gerekiyor. Artısıyla eksisiyle. Her yönüyle. En ince noktasına kadar, en ince ayrıntısına kadar. Allah büyük. Ama işin sonunda dediğim gibi ya çok güzel bir hayatım olacak, ya mükemmel bir hayatım olacak, ya da bir iş olacak. Ve ben en iyisi, en mükemmeli, en güzeli olsun diye elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ve bu noktada yalnızca mesela kendi hayatıma odaklanmak yanlış gibime geliyor ya.
Bencillik. Ben kabul etsem de etmesem de bencil bir insanım. Bunun farkındayım ama kabullenmiyorum bunu. Çünkü bunu kendime yediremiyorum. Bunu değiştirmem gerekiyor. Ve dediğim gibi ben şu an küçük bir amaç için yaşıyorum. Yani gerçekten bir kağıt parçasının bir kağıt parçasıyla sahip olabileceğim şeyler için. Hayatımı anlamlandırmak istiyorum. Bir yolunu bulmam gerekiyor. Bazıları şey yazıyor videolarımın altına. Hep halletmem lazım, bir şeyleri çözmem lazım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Senden hiçbir şey olmaz Ömer diyenler var. Realde de var, gerçekte de var. YouTube'da videolarımın altına yorum olarak yazanlar da var. Ama bir noktada insanlar böyle şeyler söylüyorsa ben bir yerde bu insanların dikkatini çekiyorumdur. Yani sen gidip bir insana bir yorum yapıyorsun ki o insanın seninle bir bağlantısı var. Yani dikkatini çekiyorsun. Bir şey yapıyorsun ki o insan seninle diyalog kuruyor. Yani insanlar sizden nefret ediyorsa bilin ki doğru şeyler yapıyorsunuz. Bilin ki doğru yolda ilerliyorsunuz. Ama dediğim gibi her şey bir yana, hayatımı anlamlandırmak istiyorum. Geçmişe dönüp baktığım zaman yani bu dünya içerisindeki zamanımı gerçekten çok iyi bir şekilde geçirdim demek istiyorum. Yani dakikalık anlık zevklere odaklanarak yaşamak istemiyorum. İşte gezeyim, tozayım, eğleneyim. Eyvallah, bunları ben de istiyorum. Ben de bir insanım. Ama anlık şeylere odaklanmak istemiyorum. Böyle daha büyük bir amaç için yaşamak istiyorum. Bunu da bir yolunu bulacağım. Neyse, ben geçiyorum eve. Kendinize iyi bakın. Yemek yer yatarım büyük ihtimalle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.